Gökçelere geldim. Ama evlerini hatırlamıyorum ya. Hangisiydi? Galiba ilerideydi. İlerideydi galiba. <laughs> Geldim.
Hoş geldin.
Hello. Evet. Evet arkadaşlar, Sude geldi.
Yok gelmedi. Aslında var ya, Beyza'yı arasam mı sınavda? Sadece gramer kısmı için. Kelime kısmında kelimeye zaten internetten bakabilirim. Ama gramer kısmında bir yaparım. Derim ki agam, agam.
Kamera açtırmasınlar.
Yok aşkım. Hayır bak, şunu düşünüyorum hep. Bunu izleyenlerin, izleyenlerin de duysun.
Tamam.
Konuşamıyorum. Duyun. Ben çekmesem başkaları çekecek.
Evet. Herkes çekiyor.
Herkes. O yüzden günah değil. Günah umurumuzda mı?
Öyle olsaydı bugün oruç tutardım.
Bize ne?
Kes lan.
<laughs> Gökçe hiç tutmuyor kanka. Sadece hafta sonları misafir geliyor diye tutuyor.
Kanka misafirlikte oruçluymuş gibi davranırken ben. Ya ezan ne zaman okunuyordu?
Çok susadım ya.
Evet, bak sorularım hazır.
Sır sensizliğim artık bekletme bizi.
Soruyorum birinci soruyu. Şovu kes. En kötü alışkanlığın ne? Ve neden en kötü olduğunu düşünüyorsun?
En kötü alışkanlığım TikTok izlemek.
Benim en kötü alışkanlığım çok değer vermek.
Uuu, bu kime geliyor acaba?
Oo, kazık yemiş belli.
Bu laf kime gitti?
Dikkat et. Benim şey ya, her şeyi erteliyorum. Son güne bırakıyorum.
O zaten.
Benim
Evet.
umursamam gereken şeyleri umursamıyorum.
Son ana kadar
Umursamamam gereken şeyleri umursuyorum. Bu saçma bir özellik. Bir gün karşı cins olarak uyanacak olsan ilk yapacağın şey ne olurdu? <laughs> Gerizekalı.
Ne olurdu? Saçlarımı düzeltirdim. Fön çekerdim saçımı.
Ben gece çıkar sürterdim sokaklarda.
Saçmalama.
Salak sabah diyor.
Kanka uyandın, ilk yapacağın şey.
Kan sabah mı?
Beyza gece de yaparız gel.
Gece kalkarım.
Kız niye böyle?
Ya gerizekalı. Önce bir bakarsın değil mi? Herkes uyanık mı?
Bu iyiydi.
Bu odada tarzı en kötü olan kişi kim?
Sude.
Beyza.
Kanka Beyza Beyza e,
Kendim söyleyemiyorum çünkü arkadaşlar.
Ben akran unuturum.
düzeltti.
Pembe giymiş, beğenmedim dedim.
Sen zayıflasan giyeceksin de zayıflamadın daha.
Bana kilolu dedi.
Hani kendin öyle diyorsun ya, diyorsun ben
akran zorbalığı
Evet.
zayıflamadığım için almıyorum.
desen.
Yok ya, benim genel tarzım bu bence.
Evet, sen spor giyiniyorsun.
Ha, ben böyle kötü mü giyiniyorum rahat bir tarza göre?
Şey.
Hayır ya.
Rahat tarz bu kadar olur, ne olsun.
Birisi en yakın arkadaşını bırakman için sana on iki milyon T L ödese bırakır mıydın?
Net bırakırım.
Ne düşünmem,
Kanka bitti.
Net net.
düşünmem bölüşürüz.
Bitti yani direkt.
Net.
Bıraktım. Bu odadaki en az kimi sevdiğin nedenleriyle birlikte söyle.
Öyle bir şey yok.
Ben de seçemem vallahi seçemem.
Ben seçemem.
Bence de. Doğru düzgün başka soru yok. İşte banyoda şarkı söyler misin? Ya söylemen yoktur ama.
Yok artık.
İnternet geçmişinizi birileri görse utanacağın şey ne olurdu? Gamze'nin.
Gerizekalı.
Bakayım.
Buraları kesme.
Benim utanacak bir şeyim yok internette.
Benim de yok.
Benim de yok.
Benim de yok.
Ama YouTube'da olabilir.
Platonik olarak aşık olduğun biri var mı?
Ay yok.
Beyza, üstten.
Şu an yok.
Birinin var da.
Sevdik.
Sevdik ama sev.
Hazır mısınız?
YouTube kanalım var, sen farkında mısın?
Bu soru ortalık karıştıracak.
Hı.
Hiç bizden sakladığın bir fetişin var mı? Aga söyleyin.
Ne fetişi be?
Fetiş mi?
Söyleyin. Gamze'nin ayak fetişi yoksa bir şey bilmiyorum. Gamze saçmalama. El fetişin var bence senin.
Ya da kol kol. Benim koluma dayıyorsun.
Ayak deme ne olur ya.
Saklamıyorum ki ama sizden.
Abi benim saç.
Ya ben hayatımı açık yaşayan bir insanım. Benim saklım, gizlim saklım yok.
Tamam, sakladığın fetişini söyle. Ayak fetişi yani.
Sakladım.
Ayaktan nefret ediyorum bu arada.
Benim saç.
Kanka, sakladığım aynada kendime saatlerce bakmak.
Ben de nefret ederim.
Ya karşı taraf ya.
Gerizekalı fetiş diyoruz ya.
He.
Karşı tarafta.
Allah'ım yarabbim.
Karşı tarafta. Yok ya.
Benim de yok.
Ya yok mu?
Kendi söyleyecekti de kimse söylemeyince söylemedi.
Bilmiyorum.
Cidden bunun bir şey var da bizden saklıyor.
Hayır, ayak fetişim yok. El fetişim yok. Varsa aklınıza gelen bir şey var.
on sekiz art.
Kimseye söylemediğim bir sırrın var mı?
Var.
Var.
Söyle.
Nah söylerim.
<laughs> Ben söylerim.
Ucundan çıkar.
Kanka bir ara anlatırım ama melankolik olmam lazım. Şu an gün, gün ortasında anlatmam.
Melankolik mi olmanız?
Yani o moda girmem lazım anlatmak için.
Benim yok.
Ya illa vardır.
Benim var.
Sude, Sude anlatacak da bir gün.
E, sen de anlatacaktın.
Bence seninki benimkinden daha büyük bir şey.
Senin ne ya?
Seninki nasıl bir şey bilmiyorum da benimki büyük bir şey.
Konusunu söyleyin.
Seninki ailevi, benimki aile, aile dışında bir şey.
Evet, benimki ailevi.
Aileyle alakalı olan da var ama o kadar büyük bir şey değil yani. Sonucu hani bir şey oldu ama sonucu kötü olmadı.
Ya şu an söyleyin.
Şu an anlat anlatacak modda değilim.
Herhangi bir ünlüyle evleneceksin. Bu hangi ünlü olurdu? Ben seçemem aga.
Türk mü yabancı mı?
Sana, sana geçen TikTok'ta attım çocuk.
Kanka ünlü dedik yani. Ben seçemem aga.
Ünlü mü?
Ben seçemem. Yok ki ya, ben
Ben seçemem.
Zengin olması önemli.
sevmiyorum hiçbirini.
Ben öyle çok takıntılı olamıyorum.
Benim de yok.
Nasıl yok ya? <laughs> Gökçe başla kanka ya.
Ben, ben bu
Beyza üstten ünlü.
Hepsine takıntılıyız
benim üstten çıkar bu arada.
Doğru.
gerçekten.
Üstten ünlü değil mi arkadaşlar?
Kanka bir şey diyeceğim. Ünlü ya sonuçta, zenginliği için bile evlenirsiniz. Burada
Evet, fark etmez.
Yo, evlenmem,
havalara girmeyin. Yok aşk
Fark etmez hangisi
evlenmem.
evliliğiydi bilmem neydi.
oldu.
Yalan yalan konuşmayın.
Alperen Duymaz olabilir.
Türkiye'de düşünmek zorundaysam Kıvanç Tatlıtuğ ya.
Bora'yla evlenirdim ben.
<laughs> Kıvanç Tatlıtuğ daha zengin.
O da evli.
Olabilir. Sonuçta evlenemeyeceğim için.
Ben kiraz mevsimi hayatım.
Ya.
<laughs>
Ya kanka yürü git ya. Yürü git. Garip bir alışkanlığınız var mı?
Koku takıntım.
Varsa ne?
Düşüneyim.
Evet, Gamze her şeyi kokluyor.
Kok, koklama.
Yemeden <laughs> önce. Mesela bu buramı vurdum ya.
Hı. Öbürüne vuracağım.
Öbürünü de vuracağım.
Evet, o bende de var.
Ama fark ettirmeden yapmaya çalışıyorum işte.
Ya gerçekten canı acı, acıdıysa?
Bir şey değişmiyor. Gene
Salak. Bir
Mesela
yapıyorum.
koluna jilet attın, öbürüne de mi atacaksın?
bende o oluyor bu arada.
Ya her şey de değil. Bir şey...
Mesela aşı oldum bu konudan, diğerinden de olmak istiyorum. Acı
Evet evet.
Evet, evet, evet.
eşitlensin diye.
Ya bir acıyı sadece bu tarafta çekmek istemiyorum işte burada da.
Öyle psikopatlık.
Ama jilet dediğim farklı bir şey yani.
Değişik insanlarsınız siz ya.
Hangi ülkede doğmak isterdin? Türkiye dışı.
Türkiye hariç her yer.
Fark etmez. Avrupa olabilir.
Amerika.
Almanya.
Ben İngiltere'de doğmak isterdim.
İsviçre de olabilir.
Çok kuzey ülkeleri olmasın ama Avrupa ya da Amerika.
İngiltere. Vücudunuzda bir şey değiştirme hakkın var. Sadece bir şey. Neyini değiştirirsin?
Burnu, burnum ya da dişim fark etmez.
Ay tek bir şey. Ben de burun diyorum.
Ben,
Ben çenemi değiştirirdim ya.
Ama fizik düzeltilebilir ya.
ben de çenemi değiştirdim. Gıdım da
Beyza bu soru sana gelir.
Var mısın yoksun?
Hiç terk edildin mi?
Çok. Bir haftada iki kere.
Sevdiğin ama açılamadığın kişi en yakın arkadaşını sevdiğini söylese ne yapardın?
Yaşandı kardeşim, onu denk.
Evet, yaşamadık.
Yaşamadık.
Nasıl söyleyeyim?
Yaşamadık.
Biz ikimiz aynı kişiyi sevdik gibi o
Beyza söyledi mi gelip?
Ya utan,
anlaşıldı ama yaşamadık.
Sen?
utangaç olduğu için söylemedi.
Hayır ya.
Yoksa biliyor yani herkes. Söyledi sayılır bence. Sen hala
Hayır.
Kim?
kabullenmek istemiyorsun da.
Anlamadım ben.
Gerizekalı Emre.
Ha.
Kanka izleyecek mi sanki?
Hayır, o farklı bir durumda.
Bence bence aynı.
Tamam, onu diyor Beyza.
Benim de şöyle oldu.
Beyza ama gelip sana söylemedi Emre bunu.
Ya bana söylesin.
Söylese ne yapardın?
Ha söylese aynen <laughs> tamam.
Gamze'yi seviyorum dedi sana. Belki Gamze de seviyor onu.
Tam sevsin.
Ah, yılan.
Yo, ben benim gönlüm başka birindeydi arkadaşlar.
Oğlum evet.
Oğlum aralarını yapabilirsin ama.
Yaptık zaten.
<laughs>
Su desen ne anlatıyor? <laughs>
Burada yaşıyor.
Aralarını mı yaptık?
Ya oğlum olsun diye uğraştım yani.
Ya
Fark et
Ne yaptın Beyza?
helal ya.
fark etsin diye en çok ben çabaladım.
Hiçbir şey yapmadı.
Salak seni seviyor, sen de onu sev dedim.
<laughs> Helal ya, hiçbir şey yapmadı.
Şu an sevdim. Kanka kim
Zekalı ben anladım zaten.
Hayır kes.
izleyecek? Kim izleyecek oğlum?
Hayır, riske atamam.
Kes kes.
Her yere kese kese video kalmadı.
Hiçbir arka Hiçbir arkadaşının sana sakla diye söylediği bir sırrı.
Oho.
Bir...
Lan şerefsiz.
Bir de anlat.
Ya, yapmayan yoktur.
Kanka.
Kanka o da yapardı. Kendisi.
Yapsın.
Kimden bahsediyorsunuz ya?
Neler anlattın o sana Allah bilir.
Kanka herhangi biri.
Evet ben Hasan'a anlatıyorum.
Ben anneme anlatıyorum.
Anlatma diyor, anlatıyorum. Bence.
Ben de size anlatıyorum bu arada.
Altan anlatıyor musun?
Anlatıyorum size falan bazen.
Üstten demek istedin.
Ay artık bizim günahımızı bile anlatma ona.
Evet. Buradaki dört kişiden E, dördümüzün de başı der yok.
Heh.
Tamam işte.
Kimi kurtarırsın?
<laughs> Evet, anla.
Ha- Hayır, birimiz mi kurtaracağız?
Evet, biriniz kurt. Mesela sen bizi kurtaracaksın, sen bizi kurtaracaksın.
Ben kendimi kurtarmak istiyorum.
Salak, sen tehlikede değilsin.
Herkes kendini kurtarsa bitecek iş.
Ya ben hayatımda bu kadar bencil, kendini düşünen bir insan daha görmedim.
Sen tehlikede değilsin. Üçümüzden birini kurtaracaksın.
Bir şey diyeceğim, bu en çok kimi seviyorsun diye bir soru zaten.
Sude'yi kurtarmam. Sude kendi başının çaresine bakar.
Bunun cevabını ben vermek istiyorum.
Ben hiç yakın arkadaşından hoşlandın mı?
Gamze hoşlandı benden.
Hoşlanmadım. Ben hoşlandım.
Öyle mi olmuş?
Şu an sevgiliyim.
Öyle bir kategori
İtiraf et hadi.
Yakın arkadaşımdan... Aa, hoşlanmadım.
Hoşlandım ve sevgiliyim. Dinlerken utandığınız bir şarkı var mı? Ben utanacağım şarkıları
Vardır.
Evet, kiraz mevsimi
var.
dinlemiyorum.
jenerik.
Ben bir Serdar Ortaç dinliyorum ama utanmıyorum.
Var.
O utanacak bir şey yok.
Seviyorum.
Drake'in bir tane şarkısı var. Arka fonda şey dönüyor. O şarkıyı dinlerken utanıyorum mesela. Biri duysun istemem.
Duş almadan en uzun geçirdiğin süre <laughs> kaç ay?
Üç sene.
Gökçe?
Benim bir hafta.
Bir hafta.
Benim de bir hafta.
Bir
Küçükken
Gökçe senin rutinin o ama.
hafta.
<laughs>
küçükken küçükken haftada bir yıkanıyorduk. Pazar günleri yıkanıyorduk.
Ama aynı şey değil ama.
Evet. Neden bu arada? Mesela neden?
Hayır.
Annelerimiz her pazar.
Annemiz öyle yapıyordu. Kanka kadın işinin gücünün arasında bir de seni mi yıkayacak her gün?
Hayır, o zaman
Evet.
Tamam.
Koleksiyonunu yaptığınız bir şey var mı?
Var. Deniz kabuğu, deniz ta- taşlar.
Yok.
Deniz kabuğu var bizde de
ben anı anı
Bir de
ama
biriktiriyorum.
ekslerim. Buraya koymam mı?
Ya ay, atama kaçak yapmayın ya.
koleksiyon yapmıyorum ama onları.
Yazın bize kalmaya geleceksiniz.
Oo.
Çağırsan gelirsin.
Ne yapacağız biliyor musunuz? Akşama kadar sahilde duracağız. Sonra eve gideceğiz, yatacağız.
Tamam.
Doğaüstü olaylara inanıyor musun?
Evet.
Evet.
Hiç öyle bir şey yaşadın mı?
Yaşamadım ama.
Ben büyüye inanıyorum.
Yaşamadım ama inanıyorum.
Ben
Kanka zaten yok.
Doğaüstü.
Kur'an'da yazıyor yok. İnkar mı edeceğim?
Yani inanıyorum ve yaşadım. Ben yaşamadım, abim yaşadı.
He. Yavrum neredesin? Kim bilir şu an kimlerlesin yavrum?
En uzun ilişkiniz ne kadar sürdü Gamze?
Ben buna cevap vermek istemiyorum.
Gamze söyle. Söyle Gamze.
Kanka saymadım ki kaç gün olduğunu. Gün bir de.
Benim bir şey.
<laughs>
topla toplayıp yıla vursam.
Benim bir buçuk.
Toplayıp yıla vursam <clears throat> o zaman iş biraz çok değişir.
<laughs> Kanka bazı sorular var ama cevaplayabilecek arkadaşlar yok.
Pardon.
Sevgilinle baş başayken en çok hoşlandığın <laughs> aktivite. Gamze, olduğu zamanları düşünün.
Şimdi ben buna cevap verirdim de.
Dünyada son kişi kalacak senle birlikte. Kim olsun isterdin?
Anne.
Annem yemek yapar bana.
Ben de annemi isterdim ya. Analar candır.
Yemek yapsın.
Ya adamın karnı doysun diye ya. Şerefsiz.
Karşı cinste en çok hoşlanmadığınız şey.
Sana layık düşler.
Öf, çok fazla.
Karakter olarak mı? Çok var. Karakter olarak mı?
Direkt karşı.
Fiziksel mi?
Her ikisi.
Direkt erkek olması bu arada.
Fiziksel olarak kısa boy.
Yok, kısa boy fark etmez bana ama karakter benim için daha önemli her zaman.
Ya benim için çok fazla şey var.
Verdiğim değeri bana geri hissettirmesini isterim.
Evet.
Davranış olarak da alın.
Çok sürekli trip atması.
Hı hı.
Ya da karakter olarak da cahil olma.
Ben de çok sevmiyorum. Bu erkek işi, kadın işi diye ayrım yapmak.
Ay evet, sana ne ya, hepsini yapabiliriz.
O kadar o kadar şey yapamıyorum ki.
Saçmalama.
Katlanamıyorum.
Öpülmekten en çok hoşlandığınız şey.
Ya ama of.
Sorduğu sorulara bak.
Ben yaşamadım, tamam mı? Bilmiyorum.
Tamam, öpülse de hemen öpülsün isterdim.
Benim, benim alnım ve
Evet.
Of.
boynum.
Gamze.
Mola.
Ya bir de alt...
Dudak.
Ne? Ne dedin? Bir daha söyle.
Bir de kalp yapıyor ya.
Bu keseceksin.
Liseden biriyle çıkmak zorundasınız. Kimle çıkardınız?
Ali. Kim?
Emirhan.
Ya.
Kanka kim vardı? Sınıfta kim vardı?
Gerizekalı. En azından ge- en azından yarım bıraktığın şeyi tamamlayabilirsin.
Gerizekalı Çağrı'yla mı çıktı?
Cidden biraz sevgine sahip çık.
Olmamış bir şey yarım bıraktım. Aynen.
Ha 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 aynen.
Sen Emre.
Yo.
Hadi lan oradan.
Ya yürü git ya. Allah'ım.
Uygar.
beş sene çocuğu sevdi. Liseden sene beş sene mi?
Sude duydun mu?
<laughs> Bağışçı Uygar.
O çocuğun hala bir yerlerde dilendiğine eminim.
Sen? Ç mi A mı?
Evet.
Aa.
Ahmet'le kesin.
Bu da soru mu?
Ben direkt ismi söylüyorum. Arkadaşlar bu soru yaşandı. Hiç osurup başka birini suçladın. Yeniden doğacaksın. Hangi yüzyılda doğmak isterdin?
Bu yüzyıl olmadı kesin.
Bunu yaşattı.
Hazreti Muhammed'in olduğu yüzyılda.
<laughs> Ya yürü git ya.
Hayır, ben orada da doğmak istemem.
Ya salak mısın sen?
Muhteşem yüzyıl.
<laughs> Bu da Hürrem olacağını zannediyor.
Tamam, Atatürk varken.
Atatürk, aynen Atatürk o zaman.
Yok lan, Kurtuluş Savaşı vardı.
Evet.
Ölürüm falan.
Olsun, bu dönemde daha iyi.
Ha, bir şey olmaz, savaşırız aşkım, ne olacak?
Ya. <laughs>
<laughs> Bunu sen yapıyorsundur. Çorabını değiştirirken ayağını kokluyor musun?
Her yerimi kokluyorum ben. Sadece ayağımı mı kokluyorum? Aldıysa onu yerim.
Aa, biz en son buraya geldiğimizde ne yapmıştık?
Ne yaptın?
Milleti işletmiştik.
Kim, millet dediği şu an kim oldu bariz belli değil mi?
Doğru. Evet.
Şu anda işletebiliriz.
Yok ya, onların numarası yoktur ki bende. Deyip. <laughs> Onların numarasını mı tutacağız bir de?
Yani.
Gereksiz kimsenin numarası yok.
Allah'ın malları. Kaydetmedim bile belki de.
Ne?
<laughs> Hiç mesaj da yazmadım.
O sırada herkes, bütün sınıfta konuşmuş olan Sude.
Sosyalim. Bazı şeyleri yaşayıp görmen gerekiyor ya. Ondan sonra anlıyorsun doğrunun ne olup olmadığını. Doğru. O yüzden on iki Eylül'de yaşanması gerekiyordu bazı şeylerin.
Dedi.
Tecrübe ya.
Dedi.
Tecrübe konuşuyor.
Görmüş geçirmiş Sude Melis Atasoy.
Aynen öyle. Gördük, geçirdik. Hepsini en iyisini de yaşadık. Yaşattık.
Oo, çok kritik.
Yani hiçbir şey yapmadık.
Arkamdan dedikodumu yapmayın.
Bu odadaki en komik kim?
Ben. Ay bir kişi seçeceksiniz.
Tamam. Gamze kendini seçemiyorsun.
Tamam Sude.
Tamam, ben de Gamze diyorum. <laughs> Oylar eşitleniyor. Kaç çocuk sahibi olmak istersin? Bunu Gamze'ye de soracağım.
İki.
Ben çocuk istemiyorum. Çok soğudum çocuklardan. Ben seviyorum önceden de.
Ne yaşadığında soğudun ya.
Bilmiyorum ya. Çocukları hiç sevmiyorum.
İstersin.
Erkek arkadaşınla aynı üniversitede okumak ister miydin Beyza?
Yaşandı koçum o da.
O da yaşa.
Ya, gördük olmadı.
Peki Gökçe sen ister misin?
Ben isterim.
Ben de isterim. Güzel olur ya.
Evet.
Ay ay ya cidden çok iyi bir şey bu arada. Ama ayrılmazsınız.
Aynen.
Ama sizin aynı sınıfta.
Öbür türlü mesafe giriyor aga.
Aynı sınıf istemem.
O da yaşandı.
Aynı üniversite isterim ama
Aynı sınıf da güzel ya. Derste çok iyi kaynatıyor.
Aynı sınıf istemem. Biraz özleyelim aga.
ben de istemem.
Bence güzel, eğlenceli geçiyor.
Bu yaşamış.
Ben sıkılırım ama ya.
Biz yaşamadığımız için atıyoruz.
Bir de hocalar falan da çok iyi şey şeyini yapıyor. <laughs> Esprisini döndürüyor sınıfta falan.
Neyse önümüzde bir örnek olduğu için aynı sınıftan seçmeyiz.
Evet.
Evet, şimdi artık dağılma vakti.
Evet.
Yağmur yağıyor, o yüzden çok konuşamayacağım.
Her her başlangıcın bir sonu da var.
Bye.
Evet. Ya pizza yemeye gidecektik de birileri sattı bizi.
Şey. Bazıları caydı.
Bazıları caydı sattı bizi. Bak zaten biz orada konuşuyoruz, plan yapıyoruz da Gökçe bulaşıkları dizerken sesini çıkartmıyor. Ben oradan anladım.
Ama yemek yiyelim
Ben de.
Gökçe,
diyen bendim.
Normalde Gökçe gitmek istiyor.
Gökçe'ye diyorum ki pizza pizza ister misin?
Hadi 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 gidelim.
İsterim.
Böyle
Yerseniz yerim.
aç değilim.
Bize atıyor topu, sonradan baktı işler ciddiye bindi. Biz vazgeçmiyoruz. Öyle yani. Kapatıyorum. Bay bay.
Gamze'nin otobüsü gitmiş.